Arabamda ne aradığınızı öğrenebilir miyim? Gökten mi indiniz yoksa yerden mi bittiniz?
Ben de bilmiyorum, ee, şey...
Ne şeyi? Demek bilmiyorsunuz. Ya, çok komik.
Ya, çok komik!
Eğlenceniz değilim ben küçük hanım, böyle şakalardan da hoşlanmam.
Ben de hoşlanmam, hem sizden eğlenen kim?
Peki ama arabama binmek için kimden izin aldınız? Buyurun lütfen.
Kaba adam!
Hı. Hey! Şapkanızı bana hatıra olarak mı bırakıyorsunuz? Alın!
Paşa Hazretleri Efe silahlarını bırakmak için düze iniyor.
Hay, hay, başım.
Ahay! Hanım sultanım müjdeler olsun, Efe Duz'a iniyor. Geldi, geldi. Buraya.
Öteki kızanların nerede?
Bizi padişah hazretleri, onları da ben affettim. Efeliğin şanındandır bu. Oku bakalım fermanımızı.
Zillullahu fil alem. Zat-ı şahanemiz hazretlerinin iradeleridir. Dağlardaki şakilerin, efe kullarının ve bilumum kanun kaçaklarının bir kereye mahsus olarak silahlarını teslim ederek namuslu şerefli kullarım gibi kendi topraklarıyla veya işleri güçleriyle hayatlarını idame ettirebilecekleri irade buyurulmuştur. İş bu affı şahaneye göre irade-i seniyeye boyun eğen efe kullarım, efelik libaslarını üzerlerinden çıkarmayarak halk arasında dolaşabilecekler ve hürmet göreceklerdir. Sayın müşterilerimiz, gazinomuz sizlere hoş bir sürpriz hazırladı. Şimdi sürprizimizi takdim ediyoruz.
Yıllar sonra rastladım çocukluk sevgilime. O aşina bakışlar içimi deldi yine. O bakış ki götürür beni yıllarca geri. Hatıramda canlandı ah sabah yıldızım benim. O bakış ki götürür beni yıllarca geri. Hatıramda canlandı ah sabah yıldızım benim. Gelmez o günler, dönmez o günler, mazide kaldı hep. Gelmez o günler, dönmez o günler, mazide kaldı hep.
Nasıl olur? Ellerimle öldürdüm seni. Ha?
<laughs> Bizim de öğrenmek istediğimiz buydu zaten.
Verilen ilk mektuplar, ilk
Biriniz kımırdarsa gebertirim kadını. Hayır. Ayağa kalk, meydana çık, yoksa kızı vuracağım. Ona kadar sayıyorum. Eğer meydana çıkmazsan, Leyla'yı ölmüş bil. Bir.
Buraya girdiklerine eminim. Nereye kayboldular acaba?
Ola kuş olup uçmasınlar.
Aptal aptal konuşma. Buranın muhakkak bir çıkış yolu olmalı.
Yedi, sekiz, dokuz, on. Günah benden gitti. Dur! Çıkıyorum.
Çıkma, seni öldürecek! Kaç Kemal, kaç!
Ha buraya dur o silah sesi. Hem de simit midir nedir canım, ver son, ver son.
Buradan bir gizli geçit var herhalde.
O dediğim burada yok be müdür bey.
Vaktiyle bir filmde görmüştüm. Balıkçı Osman böyle yapaydı. Pifurdum, pita vurdum, dileğime kavuştum. Açıl susam açıl, açıl susam... Uy açıldı, susam açıldı.
Sen benim adamımsın. Nasıl oluyor da bana karşı çıkıyorsun?
Yanılıyorsun patron. Ben senin değil, Türk hükümetinin adamıyım. Hükümetim beni senin çevirdiğin dalaveraları çözmek için gönderdi.
Nasıl öğrendiniz bunları?
Bu malların buralardan bir yerden nakledildiğini biliyorduk. En son şüphe senin gazino ve civarında toplandı. Ama deponun yeri bilinmiyordu. Beni buraya gönderdiklerinden sonra sayende hepsini öğrendik. Cinayete gelince, Leyla'yı Kemal'in öldürmediğinden emindik. Onu bir kişi öldürebilirdi, o da sen. Çünkü Leyla senin hakkında çok şey biliyordu.
Peki. Her şeyi kabul ettim. Yalnız aklımın almadığı bir şey var. Leyla nasıl dirildi?
Leyla dirilmedi. Bu sadece bir benzerlik. O Leyla değil, Kemal'in nişanlısı Emel. Leyla'nın ölümüne sebep olan, Kemal'in başını da derde sokan bu benzerlik zaten. Peruğunuzu çıkarır mısınız lütfen? Şimdi hesabına çalıştığın teşkilat seni kurtarsın bakalım. Götürün. Bizim mesleğimiz çok tuhaf. Polis bazen böyle karşınıza uzun saçlarla, müzisyen olarak da çıkar. Bir ara seninle takışır gibi olduk ama kusura bakma, <laughs> meslek icabı. Seninle işimiz bitti delikanlı. Artık bir kuş kadar hürsün.
Yani gidebilir miyiz?
Tabii, istediğiniz yere. Emel Hanım, Emniyet Teşkilatı size teşekkür eder.
Saçın yüzüne değse, tenini kıskanırım. Birine söz söylese, dilini Kıskanırım, kıskanırım seni ben, kıskanırım.
Bugünkü matinede seni çok alkışladılar Arzu.
Benim için önemli değil Selçuk. Bütün bu alkışlar bir kişiden gelse daha mutlu olurdum.
Kötü olasın diye mi gönderdik seni şehre lan?
Bizim bacımız bir alay erkeğe gerdan mı kıracaktı?
Gayrı nasıl temizleriz bu şerefi be?
Yetti artık! Başkaları için kendimi feda etmekten bıktım. Ne şerefinden bahsediyorsunuz siz? Bir kazadır oldu diye yeri göğü inletip bilmediğiniz biriyle beni silah zoruyla evlendiriyor, bunun adına da şeref mi diyorsunuz? Hakiki şeref ve namus beni de insan olarak kabul etmektir. İster misin, ne dersin diye sormaktır. Meyhanelerde sürtüp kız kardeşinizi çalıştırmak değil. Onu tarla yerine okula göndermektir. Bakın neler öğrenmişim bu kısa zamanda.
Yosmalığı da öğrenmişsin.
Hadi vur! Vur korkma! Yetti artık! Korkma vur!
Arzu!
Kemal! Kemal! Benim için buralara geldin. Benim için kendini ölüme attın. Değer miydi Kemal? Değer miydim ha?
Son duanızı da yapın. İkinizi birden cehenneme yollayacağız.
İndirin silahları. Makineli tüfekle buğday biçer gibi biçeriz sizi. Sizi derhal polise teslim edeceğim. Evet.
Bu işe polisi karıştırmayın. Bütün suç bende.
Yürü kız, yürü gidiyoruz, hadi.
Peki, geleceğim sizinle ama önce Kemal'i hastaneye götürelim. <laughs> Allah'a ısmarladık çocuklar. Siz turnenize devam edin. Kemal, Kemal iyi ol. Başka dileğim kalmadı. İyi ol.
Ee, gözyaşın ne bol senin! Ağlamadan duramaz mısın? Çıkın gidin buradan, yalnız kalmak istiyorum.
Yetmiş, dün akşam taburcu etmişler. Hemen İstanbul'a evine dönmüş.
Yeni evliymiş. Bir telaş ediyordu ki sormayın.
O herifin ne mal olduğu belliydi zaten.
Senin sayende rezil olduk.
Yürü!
Şimdi alnının şafağına yiyeceğim bir tane.
Bir türlü akıllanamadım. Buralara benim arkamdan beni sevdiği için geldi sanmıştım.
Bu sefer kavga etmeye geldim seninle Ferit. Alev intihar etti.
İntihar mı etti?
Allah'tan zamanında yetiştik de kurtuldu.
Onun beni bu kadar sevdiğini bilemezdim ki.
Sen de, Alev de, hayatta sevdiğim iki varlıksınız. Beni dinle. Birkaç günlük mutluluğu olsun kızdan esirgeme. Ne olursun Ferit. Onu da ölüme sürükleme. İkinizi birden kaybetmeyeyim.
Hayır. Beni tamamıyla unutması lazım. Bunun için de evlenmesi gerek. Dinle beni. Sen evlenmelisin onunla.
Benden ne istediğinin farkında mısın?
Evet. Alev'i ancak sen anlayabilirsin. Onu ancak sen mesut edebilirsin. Bu benim son saadetim olacak. Bak! Bak yalvarıyorum. Ne olur kabul et. Kabul et.
Acı ve tatlı hatıralarla dolu bir yıl geçti. E, suratını asmayı bırak da dinle beni.
Dinliyorum.
Önce iyi seneler dileyerek öp beni. Hadi. Sonra da bir gece kulübüne götür. Kolların arasında saatlerce dans etmek... ...sarhoş olmak istiyorum.
Tamam mı?
Hmm, tamam.
Evliliğimizin gelecek güzel yıllarına.
İnşallah.
Bu bir yıl içinde üzücü bir takım olaylar, karşılıklı anlayışsız hadiseler geçti aramızda. Ama inan ki seni her zaman sevdim, mutlu etmeye çalıştım.
Olamadık ama. Anlayamadık birbirimizi.
Hala kırgın mısın bana?
Bilmiyorum.
Dans edelim mi?
Beceremem pek.
Ne olur kırma beni. Hadi gel, hadi. Hiç de kötü dans etmiyorsun.
Bir tamircinin becerebildiği kadar.
Ee, hadi.
Şey, oturalım.
Ne olur biraz daha dans edelim.
Oturalım dedim.
Ne oldu, utandın mı yoksa dans bilmediğin için?
Biraz fazla konuşuyorsun.
Dilsiz bir kadınla evlenseydin keşke.
Sus. Etrafa rezil oluyoruz. Rezil ettin beni. Sus! Sus dedim, sus!
Bana vurdun. Bana vurdun!
Ben gidiyorum Nuri Baba. Nevin'e mutlaka bir şey oldu. Yoksa gelmez miydi hiç bugüne kadar?
Kemal'im, evladım benim bir tanem. Sana bir şey olsaydı kahrımdan ölürdüm.
Üzülme anneciğim, geçti artık.
Affet beni oğlum, düşüncelerini heves sanmıştım, yanılmışım. Önce gelinimden özür dileyeceğim. Kendi elimle getireceğim evimize.
Seni kavuşturana şükürler olsun.
Bunu büyük başarılarının hatırası olarak kabul etmeni istiyorum.
Senden öyle bir hatıram var ki ömrüm boyu unutmayacağım. Ee, ne duruyorsun, vursana! <laughs> İstersen öldür! Ama nerede sende o cesaret? O işi ancak adamlarına yaptırabilirsin.
Allah kahretsin seni!
Nevin Hanım'ı arıyordum ben.
Onlar taşındı buradan.
Nereye?
Yandaki bakkal bilir belki, oraya sorun.
Yazıklar olsun sana. Hayır. Hayır. Sen benim tanıdığım Nevin değilsin.
Evet. Aradığınız kimse burada yok Kemal Bey.
Doğru. Benim sevdiğim Nevin burada olamaz. Beni aldatmaya utanmadın mı?
Aslına bakarsan sen beni aldattın. Ben alemdarların zengin oğlu Kemal'e aşıktım. Ölüm döşeğinde yatan fakir bir işçiyi sevmeye devam edemezdim.
Tam kendine uygun bir yer ve tam kendine uygun bir mevki bulmuşsun.
Ne sandın yani? Tersanede işçilik oyunu oynayarak aldığın üç beş kuruşla bana burada bira bile içirtemezdin. Halbuki şimdi şampanya içiyorum.
Hayır! Hayır! Hayır!